Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz. Ama niyeyse bir takım var. Bakın. Çok saçma. Biliyorum, aşırı saçma geliyor. Böyle oynayacağız mecbur. Her bir Egg Wars videosunda böyle bir değişiklik oluyor. Ya bir şey oluyor, ya bir şey oluyor. Ya Hazal'la oynayamıyoruz, <laughs> ya başka bir şey. Her şey oluyor ya. Bir kere şu kulelere çıkmıştık. Bir kere daha çıkacağız. Kardeş ne yapıyorsun? Buyur. Şimdi oyun başlamasına var. Birazcık İş adamı ne satıyorsun sen? Bu oyun hiç güncellenmiyor ya. Çok oynanılmıyor da. Yani duymadığınız gibi geldi. Çok oynanılmıyor arkadaşlar bu oyunlar. Ya bu şey ne zaman başlayacak? 5 oyuncu oyuna girdi. 5 oyuncu var zaten. Ne? İyi katladım. Bir aşağı atlayacak ya da oyun başlamayacak. Aa bak. Saklanma yeri. Bir dakika, bir dakika. Aklıma fikir geldi. Oyun başlıyor. Again. Yok olmayacak böyle, biz gidelim. Abi, neyse biz aşağı düşelim de şu adadan kurtulalım. Bıçakla kesmişler gibi oldu. Çok canım gitmez umarım. İki canım gitti. Evet. Şimdi arkadaşlar bu oyunda ilk amaç bir kılıç yapıp şey yapmak değil. Bir takımın şey yapması değil. Ya zaten de benim takımım yok ki. Şey yapması değil. Takımın yol yapması değil. Siz yol yapacaksınız. Böyle buradaki şeyleri alıp, ben bunu Hazal'dan öğrendim. Hazal her zaman böyle blok yapıyormuş. Ben hiç bilmiyordum ama önceden oynuyordum. Egg Wars'da oynuyordum. Bed Wars'ta. Şuraya gidelim. Ondan sonra bir obsidyenle kapatalım. Öbür bölümümüzden alakalı bir şey yapabiliriz. Bu arada oyunların sesini çoğunlukla açmıyorum. Yoksa şey olmuyor. Olmuyor. Bir şey halledip, bir dakika, bir şey mi oldu?
Hayda. Bir şey açık kaldı galiba. Yo. Neyse. Yok, kalmamış. Kalmamış. Okla şuraya ya şu yukarıya çıkacağız arkadaşlar bugün. Sarı takım mıydık, mavi. Ve hiçbir arkadaşımız yok. Öbür bölümümüzü beğenmişsiniz. Ben de böyle bölümleri atmaya devam edeceğim. Imposter seven arkadaşlarımız da var. Onun videosunda atmış olayım. Zaten onlara uzun uzun videolar yapacağım. Imposter videolarını. Uzun videolar olacak. Çünkü siz imposter videolarını çok seviyorsunuz. Ben de onların videolarını uzun atacağım. Böyle olacak arkadaşlar artık. İyi ki takımım olmamış ya. Belki kazanırım. Ya gülmeme challenge'ları çok götüremiyoruz, yapamıyoruz. Daha doğrusu yapıyoruz da. Yani çok güzel, çok komik videolar atamıyorum. Gülmeye challenge'can. Abi Redli geliyor galiba. Redli geliyor galiba. Benim yerim nerede? Ben bu taraftan gelmiştim. Bir dakika. Hayır, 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 bir dakika. Bu olamaz. Olamaz değil mi? Bir dakika. Düşündüğüm şey olamaz. Ha tamam, değilmiş. Dedim acaba ne oluyor? Ya biz şu an amacımız tüm yumurtaları patlatmak. Zaten bir yerde videoyu keserim. Hatta şurada bir keselim. Ay. Hop. Arkadaşlar ağzım kurudu. Bir tane çay alıp geldim. Allah. Düştüm. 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 Şimdi ölersem vallahi çok üzüleceğim ha. Ölersem çok üzüleceğim. Arkamdan biri geliyor değil mi? Abi lütfen öyle demeyin. Abi lütfen. Arkadaşlar söyler misiniz? Arkamdan biri mi geliyor? Aa! Yap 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 yap. Hey. Koş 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 koş. Uy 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 uy. Ucuz atlattım. Çok ucuz atlattım.
Şuralar acil yaralar olsun. Zaten buraya gideceğim dedim. Şimdi videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Birazcık gelişince ben geliyorum. Arkadaşlar videoyu yeniden başlattım. Birazcık zor kassam da kasmayı başardım. Zor oldu ama yine de yaptım. Şimdi elmas şeyini açtık. Bu şeyler 8 oluyor. 8 olmak üzere 8 olacak şimdi. Şimdi biz elmas kılıcımızı alacağız. Bir stok gibi bir şey yapacağız. Zaten bundan sonra bir kişinin katılması mümkün değil. O yüzden böyle. 8 oldu, tamam. Şimdi siz galiba çok anlayamadınız. Şöyle anlatayım. Şimdi iki tane silah yapacağız. Bundan iki tane yapacaktım. Fikrimi değiştirdim. Aslında değiştirmedim. Hala öyle bir fikrim var. Ben şuradan yemek alacağım. Tamam doğrusunu söylüyorum şimdi. Şimdi artık kimseye katılamayacağına göre, kimse aynı yerde olamayacağına göre biz şöyle yapacağız. Artık oyun başladı çünkü. Olamaz. Şöyle yapacağız. Bir tane sandık yapacağım. Buraya koyacağım. Buradan buraya koyacağım dediğim gibi buraya koyacağım. Ondan sonra onu oraya koyacağım ya. Ondan sonra bunu buraya koyacağım için bu elmas kılıçtan aynısını yapıp aynısını koyacağım. Böyle olacak arkadaşlar. Anlayabildiniz mi bilmem. Ya ikide bir canım gidiyor. Bekle bir canım da olsun. Ondan sonra saldıralım. Spor yapıyorum. Yarım olduğu anda. Pavagamba! Saldır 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 kaldır. Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Aa! Bir dakika. Ra! Şimdi şova devam ediyoruz. Kavapamba! Gelin buraya. Ay. Ya gelin buraya. Gelin buraya. Sizi mahvedeceğim. Ya. Arkadaşlar tüm gücümle koşuyor. Uy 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 uy. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Şimdi kaç kişi kalmış? Yo biz şu an Allah biz şu an saldırabiliriz herkese. Bir tane daha alayım. Heh, tamam. Elmas zımbırtısını güncelleme yeter. Hoppa. Gel. Uy.
Bu ne biçim? Bu ara Wither'a benzeyen bir şey. Hoppa. Dört kafalı Wither. Allah! Allah, teşekkür ediyorum. Şu an oyunun yapımcısı da. Abi nasıl canım gitti benim? Nasıl gidebilir? Nasıl canım gidebilir? Çok saçma. Aa, hoppa. Allah Allah. Niye benim canım gidip duruyor? Aha. Bu hangi takım? Kaçıncı takım bu? Yeşil. Yeşilin yumurtasını patlatmaya gidelim mi? Allah, yeşilin seti var ama. Ama kılıcı yok. Kardeş hadi bir yol yap, saldırayım. Allah, kaç kaç kaç, onun da elmas kılıcı varmış. <laughs> Kaç abi kaç. Heh, redli. Şu an redlileri bitirebilirim arkadaşlar. Hadi be. Ya öf, öf, öf. Ama nasıl öldürebilir beni? Onu anlayamadım. Arkadaşlar o beni nasıl öldürebilir? Yani ben şimdi ondan güçlüyüm. Bir deri set onu nasıl koruyabilir? O zaman elmas set bayağı güçlüdür. Yorumlara yazın. Şimdi benim şeyim vardı. Her şeyim vardı. Bir sürü alet edevatım vardı. Adam korktu. Bana aniden saldırdı. Ben de öldüm. Ne bu yani? Speed. Speed. 3 saniyeliğine 3 dakikalığınaymış. 3 dakikalığınaymış. Speed. Hız. Arkadaşlar güzel. Güzel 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 güzel. Biz iksir alalım. İksir. İksirler önemli. İksirler önemli. İksirler önemli. Hoppa. Diğerleri. Jumper. Speed önemli bir durumda. Allah kardeş. Lan kardeş. Ya bana niye saldırıyorsun şimdi? Olmaz ki böyle. Vallahi. Kaçıyorum ben. Speed. Koş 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 koş.
Allah. Bir dakika, speed'im var benim. Speed'im var. Acele yok. Acele yok. Sakin. Sakin abi. Çok sakinim. Çok sakinim. Biraz fazla hızlıyız sanki. Ama çok sakinim. Çok sakinim. <gasps> Vallah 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 vallah. Çok sakinim. 3 dakikalığına speed'im var zaten. Tamam, sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz abi. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Sakin. Evet, yumurtamı patlattım biliyorum aga. Hoppa. Ya bu ne? Jumping. Neyse arkadaşlar, yorumlara yazın. Çok merak ediyorum. Neyse. Ya bu şişe ne için şimdi? Ama bu hız iyi oldu. Hızlı bir şekilde kaçabildik. Yoksa ölmüştük. Çünkü nedenini şu an sorabilirsiniz. Ben de bilmiyorum. Abi illa bana mı saldıracaksın? Öf. Ya sonraki diyoruz abi. Arkadaşlar böyle bir şans olabilir mi? Yani şimdi bak şimdi şöyle bir şey. Biz şimdi öldük. Yani öldük ama 2 dakikada öldük. Ama çok yani bence arkadaşlar iyi bir başarı yaptık. Çünkü biz böyle yaptık falan, çok çalıştık. Bir de bir kişiydik, ona rağmen iyi başlangıç oldu. İyi bir başlangıç oldu. Yani çok iyiydik. Şimdi arkadaşlar videomuzu bu kadardı. Sonraki günler görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.